Destekledikleri, destekledikleri kavme bir bakın. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. Kur'an'la lanetlendiği sabit bir kavim. Ayet okuyorum beyler, ayet. Lanetli oldukları Kur'an'la tescilli. Bak Kur'an'da öldürdükleri yazıyor. Bak peygamber öldürdükleri Kur'an'la sabit ya. Ulan siz kimi savunuyorsunuz ya? Siz kimin haklı olduğunu düşünüyorsunuz? Bak Kur'an ne diyor bak. Yahudileri anlatıyor. İsrailoğullarını. Ayet okuyor size. Hala siz kimi destekliyorsunuz ya? Yazıklar olsun ya. Bir sürü peygamber gönderdik. Ve onlar istedikleri, istemediği şeyleri duyunca büyüklendiler. Bak ne yapmışlar sonra? Büyüklenince peygamberlerine, onlara gönderilen peygamberlere ne yapmışlar? Feferikan kezzebtüm. Onların bir kısmını yalanladılar. Bir kısmını yalanladılar. Öldürmediler ama yalanladılar. Ve ferikan tektulun. Ve bir kısmını da yalanlamakla kalmayıp öldürdüler. Peygamber katili bunlar. Bunlar peygamber katili. Mel'un bir kavim. Kur'an'la sabit. Ve lu'inu bima kalu. Ayet bak ne diyor? Ve lu'inu bima kalu. Bu dediklerinden dolayı Allah onları lanetledi. Ayet ya. Kur'an'la lanetli olduğu tescilli. Kur'an'la peygamber katili olduğu tescilli. Muhammed Mustafa'nın düşmanları لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Al bu da ayet sana. Müslümanların en azılı düşmanlarını Yahudiler olarak bulursun diyor Allah. Ayet bu ayet. Sen de yalaka, şahsiyetsiz, onursuz, imansız herifler Yahudi yalakalığı yapın bugün. Filistinlilerin yanında durmayın, Müslümanların safında durmayın, gidin Yahudi uşaklığı yapın. Peygamber katili, melun bir kavim, Kur'an'la sabit. Ulan ben onlarca kere ifadeye çağrıldım. Niçin Yahudilere lanetli diyormuşum ben? Ya diyorum beni kim şikayet ediyor ya? Türkiye'de beni kim şikayet ediyor olabilir? Yahudilere niye lanetli diyorsun diyorlar bana. Savcı çağırıyor beni. Gidiyoruz biz de tıpış tıpış. Karakoldan çağırıyorlar, emniyetten çağırıyor, ifade veriyorum. Allah Allah diyorum ya. Beni de şikayet eden adamın adı Mustafa. Ali, Veli, Ahmet, Can, bilmem ne. Allah Allah diyorum ya, bu adam niye rahatsız oldu bundan? Şaşırıyorum. Bugün öğrendim.
Kudüs, Filistin, şimdi bu savaş başlayınca öğrendim. Lan memlekette ne Yahudi tohumu varmış, ne Yahudi meraklısı varmış ya. Beni ondan çağırıyorlarmış ifade edemek. Niye lanetli diyormuşum? Ben de diyorum savcı bey, ben lanetli demiyorum bunlara. Kur'an söylüyor, Allah söylüyor. Ben tekrar ediyorum. Ya kim bunlar abi, memlekette yaşayan bu tohumsuzlar, kanı bozuklar kim ya? Bak Allah söylüyor, peygamber katili bunlar. İnanın bir haftadır şahsıma yapılan hakaretler, çeşitli yorumları incelettirdim arkadaşlara. Ben de oturdum inceledim. Yetişemediğim yerde bakın dedim. Başı kapalı kadınlar, hanımıyla fotoğraf çekilmiş sakallı başı kapalı bir aile. Gerçek hesap, sahte değil. Yahudi'yi destekliyor. İsrail bayrağı koymuş. İsrail paçavrası koymuş profiline. Bu adam namaz kılıyor. Kılıyorsa eğer, başını kapattığına göre kılıyor. Allah memleketi Müslüman olduğunu zanneden gavurlardan kurtarsın artık. Bıktık ulan. Bıktık ya. Destekledikleri, destekledikleri kavme bir bakın. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. Kur'an'la lanetlendiği sabit bir kavim. Ayet okuyorum beyler, ayet. Lanetli oldukları Kur'an'la tescilli. Bak Kur'an'da öldürdükleri yazıyor. Bak peygamber öldürdükleri Kur'an'la sabit ya. Ulan siz kimi savunuyorsunuz ya? Siz kimin haklı olduğunu düşünüyorsunuz? Bak Kur'an ne diyor bak. Yahudileri anlatıyor. İsrailoğullarını. Ayet okuyor size. Hala siz kimi destekliyorsunuz ya? Yazıklar olsun ya. Bir sürü peygamber gönderdik. Ve onlar istedikleri, istemediği şeyleri duyunca büyüklendiler. Bak ne yapmışlar sonra? Büyüklenince peygamberlerine, onlara gönderilen peygamberlere ne yapmışlar? Feferikan kezzebtüm. Onların bir kısmını yalanladılar. Bir kısmını yalanladılar. Öldürmediler ama yalanladılar. Ve ferikan tektulun. Ve bir kısmını da yalanlamakla kalmayıp öldürdüler. Peygamber katili bunlar. Bunlar peygamber katili. Mel'un bir kavim. Kur'an'la sabit. Ve lu'inu bima kalu. Ayet bak ne diyor? Ve lu'inu bima kalu. Bu dediklerinden dolayı Allah onları lanetledi. Ayet ya. Kur'an'la lanetli olduğu tescilli. Kur'an'la peygamber katili olduğu tescilli. Muhammed Mustafa'nın düşmanları لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Al bu da ayet sana.
Müslümanların en azılı düşmanlarını Yahudiler olarak bulursun diyor Allah. Ayet bu ayet. Sen de yalaka, şahsiyetsiz, onursuz, imansız herifler Yahudi yalakalığı yapın bugün. Filistinlilerin yanında durmayın, Müslümanların safında durmayın, gidin Yahudi uşaklığı yapın. Peygamber katili, melun bir kavim, Kur'an'la sabit. Ulan ben onlarca kere ifadeye çağrıldım. Niçin Yahudilere lanetli diyormuşum ben? Ya diyorum beni kim şikayet ediyor ya? Türkiye'de beni kim şikayet ediyor olabilir? Yahudilere niye lanetli diyorsun diyorlar bana. Savcı çağırıyor beni. Gidiyoruz biz de tıpış tıpış. Karakoldan çağırıyorlar, emniyetten çağırıyor, ifade veriyorum. Allah Allah diyorum ya. Beni de şikayet eden adamın adı Mustafa. Ali, Veli, Ahmet, Can, bilmem ne. Allah Allah diyorum ya, bu adam niye rahatsız oldu bundan? Şaşırıyorum. Bugün öğrendim. Kudüs, Filistin, şimdi bu savaş başlayınca öğrendim. Lan memlekette ne Yahudi tohumu varmış, ne Yahudi meraklısı varmış ya. Beni ondan çağırıyorlarmış ifade demek. Niye lanetli diyormuşum? Ben de diyorum savcı bey, ben lanetli demiyorum bunlara. Kur'an söylüyor, Allah söylüyor. Ben tekrar ediyorum. Ya kim bunlar abi, memlekette yaşayan bu tohumsuzlar, kanı bozuklar kim ya? Bak Allah söylüyor, peygamber katili bunlar. İnanın bir haftadır şahsıma yapılan hakaretler, çeşitli yorumları incelettirdim arkadaşlara. Ben de oturdum inceledim. Yetişemediğim yerde bakın dedim. Başı kapalı kadınlar, hanımıyla fotoğraf çekilmiş sakallı başı kapalı bir aile. Gerçek hesap, sahte değil. Yahudi'yi destekliyor. İsrail bayrağı koymuş. İsrail paçavrası koymuş profiline. Bu adam namaz kılıyor. Kılıyorsa eğer, başını kapattığına göre kılıyor. Allah memleketi Müslüman olduğunu zanneden gavurlardan kurtarsın artık. Bıktık ulan. Bıktık ya.